Selam gençler, sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Hx fonksiyonu x kare artı 16 bölü mutlak değer fx eksi 1 olduğuna göre hx fonksiyonu kaç farklı gerçel sayı için türevi yoktur? Türevin olmadığı noktalar için öncelikle nedir? Tanımsız olduğu noktalardır. Tanımsız olduğu noktalar bu fonksiyon için paydayı sıfır yapan değerlerdir. Yani fx eksi 1'in sıfır olmaması gerekiyor. Mantığı da nedir? Tanımsız olduğu yerlerde fonksiyon sürekli değildir. Çünkü grafikte bunun karşılığı boştur. Dolayısıyla bu iki noktasında sürekli değildir. Devam edersek mutlak değer fx eşit 1, mutlak değer fx 1 ise fx ya 1 ya da eksi 1 olmaması gerekiyor. Baktığımız zaman bil ki bu tip sorularda kırılan grafikler veya bu şekilde bükülen grafiklerde bu noktaları bulurken bir noktasını işaretleyin, yeni bir olduğu noktayı bir paralel doğru çizin. Kestiği noktalar işte fx'in 1 olduğu noktalardır. 3 tane noktamız buradan. Fx'in eksi 1 olduğu noktalarda da aynı şekilde eksi 1'i işaretleyin, paraleli çizin. Kestiği noktalar nedir? Fx'in eksi 1 olduğu noktalardır. Burada da şunu 3 doğru yazalım. 2 tane noktamız var. Şimdi geldik ikinci maddemize bu soru için. Dikkat edin, mutlak değerimiz var. Mutlak değerin içini sıfır yapan değerlerde de türev yok. Çünkü mutlak değerin grafiği için sıfır yapan değerlerde nedir? Kırılır. Kırık noktalarda nedir? Türevi yoktur. Dolayısıyla fx'i sıfır yapan, yani fx'i sıfır yapan grafiğe baktığımızda x eksenini kesen noktalar 1, 2 ve 3. 3 tane de reel sayıda da türev yoktur. Ve 3, eğer fx'in türevi yoksa hx'in de türevinden bahsedilemez. Grafiğe baktığımızda fx'in sivri noktaları var. Dolayısıyla bu iki noktada da türev yok. Ama bu noktayı saymıştık. Fx'in eksi 1 olduğu noktada. Oradan da bir noktamız geliyor. 3, 6, 8, 9 noktada türevi yoktur. Şöyle açalım biraz. Niye sivri noktalarda türev yoktur? Sivri noktamızı aldık. Türev olması için süreklidir. Tamam, bu fonksiyonda boşluk falan yok. Tanımsız olduğu yer yok. Soldan ve sağdan türevin eşit olması lazım. Baktığın zaman değişim hızları yani eğimleri farklı. Dolayısıyla bu noktada türev yoktur. Sadece bu değil arkadaşlar. Bu şekilde de sivri nokta oluşuyor. Yani düz gelir, eğrilir. Burada da nedir? Türev yoktur. Yine aynı mantıkla değişim hızları farklı olduğu için. Sağlıkla kalın. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi çalışmalar.